Düşün bak geçiyor zaman. Peki peki senin yolun belli, çekil en azından benim yolumu aç. Bana baka baka kalır adı yazılamaz ama rapi yalın adı batasıcadanın kafa kalın. Evin deniziyim deneme sakın. Elimde mikrofon ateşi yakın. Bile erir bunu bilin. Bak her taraf mikrop. Yardım etsen bir merdiven ver. Savaştaysan kan adamlar. Bomba patlar adalet olsa tamam. Ömrüme gelirim dememe demir alıyorum hadi acele et. Bunun geri dönüşü yok hevesinin temizleyelim hadi gelin mi benim evine git. Asıl küreklere denizci biz ağlamazken. Asıl küreklere denizci onlar uyurken. Yelkenler açılsın erkenden erkenden biz ağlamazken. Düzce 81. Hadi bas. Arkadaşlar sahnede olduğum an gerçekten dünyanın en güzel şeylerini görüyorum. Dünyanın en güzel manzarasına, dünyanın en güzel deniz manzarasına bakıyorum şu anda. Bir tanesiniz. Düzce'nin denizi başka arkadaşlar. Eyvallah, eksik olmayın arkadaşlar. Heyecanımız halen devam ediyor. Çok mutluyuz burada olduğumuz için. Yani şu güzelliğinizi görmek hayatta hiçbir şey değiştirmez gerçekten, eksik olmayın. Biraz daha muhabbet edeceğim. Vakit enerjini zaten çok soğuk etap. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Yapay yeter misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Mik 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 mikrofonda ben kayboldum. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan bak kapıdan çok. Kol kapıdan kalk hadi kol koy. Seni sevmedim hep yetmedi koy koy. Ara elemanlar yönetim kimi. Kara elementler türemiş yeni. Kara elemanlar bilir hepimiz yolu barikatlar. Sesler yeni baraklar ve yeni sesler. Karakter ve yeni tip. Tüm kapıları açın. Açık kalsın, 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 açık, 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 açık. Ten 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 tek adımda. Ne de zor, ne de zor. Düzce yine baştan hedefin yoksa girdaptan çıkmak hey. Ne de zor, ne de zor. Hey hey.
Diyor konserler. Mutlu musunuz? Çok güzel. Çok güzel. Bu konserlerin tadını çıkarın. Bunları sizler için yapıyoruz. Devam mı etsin? Ama kış geliyor, kar geliyor. Fark etmez mi? Çok güzel. Bakın dün akşam da söyledim. Siz isteyin, biz yapalım. Her zaman. Her zaman.
Evet. Dün akşam da söyledim sevgili gençler. Tadını çıkarın. Eğlenmenin tadını çıkarın. Bakın çok güzel müzisyenlerimiz var. Size konser veriyorlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Sonsuz teşekkürler bizleri buluşturduğu için. Darısı diğer belediyelerin de başına böyle vizyon sahibi gençlerini düşünen çok teşekkür ediyoruz kendisine bizi layık gördüğü için. Ve en değerlerimiz tabii ki bizim burada olmamız. Bizler geçici ama sizler her zaman var olacaksınız. Sizlere sonsuz teşekkürler. Bizi bu gece yalnız bırakmadınız. Düzce'ye kalbimizde yeri her zaman başka ve böyle olacak. Bu gece bunu ispatladı bir kere daha. Hepinize, başkanımıza, bütün belediyede çalışan, emeğe geçen herkese sonsuz saygı ve sevgiler arkadaşlar.
Evet, sevgili Ceza'ya Düzce adına teşekkürlerini iletecekler. O zaman dünyanın en güzel manzarası, şöyle cep telefonları ışıklarını yakabilir miyiz?
Çok teşekkürler.
Güzel bir foto.
İstanbul Düzce hattı bu. Haydi durma şimdi eli kaldı dur. Haydi Düzce İstanbul bas bir daha yine tekrar hadi. Gözün kör peşimde onlarca yalakasa ve dostlar. Eninde sonunda yalnız bırakamam dostlar. Bir bakayım derken şöyle içine girdim öyle bu ortak.